Değerli izleyenler hoş geldiniz. Mutlu akşamlar ve şimdiden mutlu hafta sonları diliyorum. V I X endeksindeki düşüş devam ediyor. Tabii ki bunun sebeplerinden bir tanesi bugün Amerika piyasalarındaki ufak da olsa yükseliş hareketi. Hatta bunu yatay hareketle kabul edebiliriz. İkinci sebebi de petroldeki gelen düşüş. Tabii ki birazdan bunları da inceleyeceğiz. Ancak geçtiğimiz dönemlerde petrolde bir yükseliş durumu söz konusu olmuştu hatırlayacağınız üzere ve bu da tabii ki önümüzdeki enflasyon verilerine olumsuz olarak etki edecek ve burada iş gücü piyasasının da Amerika'da sıkılaştığını görebiliriz. Bundan dolayı F E D önümüzdeki dönemde bir faiz artırımı yapabilir. Bu artırımı yaparsa fiyatlar ve piyasa nasıl şekillenir? Hadi gelin hep birlikte bunları inceleyelim. Öncelikle özelden bana en fazla sorulan soruyla başlamak istiyorum. Haftalık tablo için bir obo ihtimali olabilir mi şeklinde sorular geliyor değerli arkadaşlar. Tabii ki ihtimaller dahilinde, neticede destek alanından da dönmüş bir görüntü var ve örnek veriyorum. Buradan yukarıya yönlü hareketini gösterip otuz bin sekiz yüz dolardan otuz bir bin dolardan döndüğümüz takdirde ki bu görüntüyü şuradan hatırlayacaksınız. Hatırlarsanız size bir çalışma yapmıştım burada. E, Wyckoff şemaları ile alakalı ikinci şema özellikle, bu ilk şema değil de ikinci şema özellikle fiyatın buradan bakın doğruca otuz bir bin dolarlara kadar yükselip otuz bin sekiz yüz otuz bir bin lira kadar yükselip buradan düşmeye kaldığı yerden devam edebileceği şeklinde bir görüntüyü gösteriyordu. Yani burada bir obo olabilir. Önemli olan Obo'nun oluştuktan sonra fiyatın yirmi beş bin dokuz yüzün altında haftalık kapatması. Yoksa obo devamlı bizim zirvelerde gördüğümüz ve devamlı düşüşlerden hemen önce gözüken bir görüntü değil. Obo birçok görüntüde de birçok farklı ürünün şemasında da bir devam formasyonu olarak da çalışmıştır. Mesela görüntü oboyu tamamlayıp gelip sağ omuz çizgisini kırdıktan sonra yükselişine de devam etmiştir. Yani burada bizim için yirmi beş bin dokuz yüzün altında kapatmayan hiçbir görüntünün bir ehemmiyeti yok ki zaten Bitcoin şu anda yirmi sekiz bin dolar sınırını geçti. Zaten alım yapmamızdaki olay da buydu. Yani stratejik olarak hareketli ortalamaların üzerine geçtikten sonra ki size göstermiş olduğum Wyckoff şemalarından da yola çıkarak buradan Bitcoin'deki bir belki otuz bir bin veya işte otuz bir bin sekiz yüze kadar gelebilecek olan hareketi burada yakalama arzusuydu ki zaten şu anda fiyat yirmi yedi bin doların üzerindeyken Bitcoin'de görüntü bazında herhangi bir tehlike yok. Para akışı endeksi bakın ne zaman negatife geçmişti? Ta on beş Ağustos'ta negatife geçmişti Bitcoin'deki çok ciddi bir düşüş gördük ve artık bakın burada görmüş olduğunuz gibi dört Ekim'den itibaren de alttaki para akışı endeksimiz yeşile döndü. Yani para akışı oluşmaya başladı Bitcoin içerisinde ve bu görüntü de tabii ki yukarı yönlü hareketin devam edebileceğini gösteriyor. Ama buradaki kıstas yirmi yedi bin doların altına inmemesi. Buradan yirmi yedi bin doların altına bir dönüş gerçekleşirse, yani buradaki görüntüde belki bir E, hani obodan bahsedemeyiz ama bu sefer ters çanak kulp yapısından bahsederiz. Bu da tabii ki ister istemez fiyatların düşmeye başlamasından hemen önce gözükürler. Bu tabloyu da hani bir süredir incelemiyoruz ama bir değişiklik yok. En son düşen bir trend oluşturmuştuk. Burayı kırmıştı fiyat, hatırlayacağınız üzere. Bunların hepsini sizlerle konuşmuştuk ve bir sonraki hedefimizin yatay direnç alanı olacağından bahsetmiştik. Fiyat yatay direnç alanına da geldi. Burayı geçebileceğini çok düşünmüyorduk. Aslında çok da geçti de sayılmaz yani baktığınız zaman. Şu bugünü tabii ki bunun dışında tutarak söylüyorum. Sadece bir gün şöyle bir yirmi sekiz bin beş yüzlere kadar gün içerisinde bir iğne atmış oldu. Hemen akabinde gelen üç gün boyunca fiyat üç aşağı beş yukarı, hatta yirmi yedi bin iki yüze kadar bile fiyatların geri çekilebileceğini, tekrar mesela ilk etapta yirmi yedi bin altı yüze geri çekileceğinden bahsetmiştik. Fiyat yirmi yedi bin iki yüze kadar düşüp oradan geri dönmüştü. Son yapmış olduğumuz videoda bir kere daha yirmi yedi bin iki yüze kadar düşmeye devam ede-, edebileceğinden bahsetmiştik. Ve düşündüğümüz gibi oldu. Fiyat bir kere daha yirmi yedi bin iki yüz dolara kadar düştü ve şu anda buradan kalktı yirmi yedi bin dokuz yüz elli yirmi sekiz bin dolar sınırlarını zorluyor. Yani burada önemli olan e, yatay direnç alanları bakımından da yirmi yedi bin beş yüzün üzerinde kapatması. Çünkü burası hatırlayacağınız üzere belki birçoğuna göre tobo gibi gözükse de ben asla buranın bir tobo gibi değil de burada çanak kulp yapısı gibi gözüktüğünü veya ikili dip olarak bakılabilecek bir görüntü olabileceğinden bahsetmiştik. Ki bunun da formasyon hedefi yaklaşık olarak otuz bin sekiz yüz civarlarını gösteriyordu hatırlayacağınız üzere. Ve burada kırılım artık geldi. Burada terse dönüş olmaması lazım. Yani ne yirmi yedi bin beş yüzün altında ne de yirmi yedi bin doların altında mümkün mertebe, özellikle yirmi yedi bin doların altında fiyatın günlük kapatmaması gerekiyor. Buradan yukarı yönlü belirttiğimiz hedefleri gerçekleştirebilmesi için işte otuz bin sekiz yüz otuz bir bin aralığı değil mi? İlk etapta akabinde belki otuz iki bin, otuz bir bin sekiz yüz, bu sefer otuz iki bin aralığına kadar fiyatın gidebilmesi için ki otuz iki binden sonra önü çok açılacak fiyatın, zaten bunu hepimiz biliyoruz. Yani buralara gitmesi bu seviyelerin altına inmemesinden geçiyor. Momentum tarafı dediğim gibi günlük bazda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Tabii ki yüzde altmış içerideyiz. Twitter'dan da zaten beni takip ediyorsanız orada da belirttim. Burada tabii ki içeride olduğumuz miktarı yüzde yetmiş beş seviyesine çıkarmak için yarınki gece kapanışını bekleyeceğiz. Eğer yarın yirmi yedi bin üç yüzün üzerinde Heikin Ashi mumları bazında kapatmayı başarabilirsek beş günlük görüntü, çünkü yarın mum kapanacak burada. Bizim için olumlu bir görüntü olacak ve biz portföyümüze bir yüzde on beş daha ekleme yapacağız. Bununla beraber altı günlük görüntü üç gün sonra kapanacağı için, yani zannedersem pazar gecesi kapanacağı için burada da şöyle bakayım, haftalık görüntü yok. Pazartesi gecesi kapanacak bu. Yani burada herhangi bir ekleme yapmamız için henüz daha erken, sadece bir yüzde on beşi yarınki gece kapanışıyla ekleyebiliriz ki zaten Twitter'dan da ben sizi muhakkak durumlardan haberdar ederim. Bununla beraber şöyle bir dört saatlik görüntüdeki destek alanlarına baktığımız zaman ya da daha doğrusu e, direnç alanlarına, yatay direnç alanlarına baktığımız zaman destek veya aşağı veya yukarı yönünü fark etmez.
Burada bizim için hatırlarsanız yirmi yedi bin beş yüz seviyesi dört saatlikte de çok önemliydi. Aslında bunun altında kapattığımız için yirmi yedi bin iki yüze kadar geri çekileceğini düşünüyordum ama fiyat ilk etapta bir fake attıktan sonra buraya kadar geriledi ama tekrar şu anda buranın üzerine çıkmış gibi gözüküyor. Yani burada kısa vadeli şöyle bir destek alanından belki bahsedilebilir yirmi yedi bin üç yüz bölgelerinde. Zaten ki burada hareketli ortalamanın geçtiği bölge. Yani bu tablonun üzerini çizgilerle doldurmaya gerek yok. Zaten birazdan hatta burayla orayı bağlayalım. Mesela diyelim ki siz bir short işlem oluşturmak istiyorsunuz şu an itibariyle yirmi yedi bin üç yüz bölgesinin üç yüz elli bölgesinin altındaki bir dört saatlik kapanışta bu pozisyonu alabilirsiniz ama destek alanı çok yakın olacak. Yani yirmi yedi bin dolarlar dört saatlikte de çok önemli bir destek alanı. Hareketli ortalamalar bazında baktığınız zaman mesela diyelim ki fiyat yirmi yedi bin üç yüz elli. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. yirmi yedi bin beş yüz elli doların altında bir dört saatlik kapattığında Bitcoin bir short pozisyon alabilirsiniz. Ve daha sonra yirmi yedi bin üç yüz ellinin altında kapattığında bir miktar ekleyebilirsiniz. Daha sonra yirmi yedi bin doların altında kapattığı zaman bir miktar daha ekleyerek pozisyonu burada sabitlersiniz. Bu sefer sizin T P bölgeniz bakın yirmi altı bin beş yüz bölgesinde olacaktır. yirmi yedi binin altına indiğimiz zaman ki zaten bu tablo yirmi altı bin beş yüze kadar düşmeye devam edecektir. Bir sonraki majör destek alanı dört saatlikte burada bulunuyor. Buraya geldiğinde T P alabilirsiniz. Ama şu anda short pozisyon alınır mı? Asla alınmaz. Hatta şöyle bakalım yirmi sekiz bin fiyatın neresinde? Biraz yukarısı, yani biraz yukarıda kaldı son fiyat ama yani yine hatta bir miktar yani riskli bir pozisyon olacak bu ama long pozisyon bile şu anda alabileceğinizi düşünüyorum ve buradaki T P bölgesini de mevcut görüntüler üzerinde incelediğimde takribi yirmi sekiz bin yüz elli ile yirmi sekiz bin dört yüz dolar arasında bu pozisyondan T P alabileceğinizi düşünüyorum. Ha zaten yani neden riskli diyorum? Fiyat yirmi yedi bin dokuz yüze gelmiş zaten. Yani yirmi sekiz yüz elli, yirmi sekiz dört yüz, hadi yirmi sekiz üç yüzden burada bir kar alacak olsanız ne kadar eder ortalama olarak yirmi yedi bin dokuz yüzden şöyle bakalım. Yani ortalama olarak yani yüzde bir buçuk eder. on kaldıraç kullansanız yüzde on üç eder. Yani değer mi bu pozisyon için bilemiyorum. Çok riskli olmuş. Aslında long pozisyona girilmesi gereken yer tam olarak bir önceki dört saatlik, hatta iki önceki değil mi? Evet, iki önceki dört saatlik, yani hangi kapanışta biliyor musunuz? Yani yaklaşık yirmi yedi bin beş yüz elli dokuz kapanışı aslında tablolarda bir long sinyali olarak karşımıza sekiz saat önce çıkmıştı. Burada pozisyona girilmeliydi. Yani şu an fiyat zaten yirmi yedi bin sekiz yüze gelmiş. Yani ne kadar fark eder? Yani bunu görmek isterseniz bir de yirmi yedi bin beş yüzden baktığımızda çok daha net anlarsınız. Yani yirmi yedi bin beş yüz altmıştan bahsediyoruz ve yirmi sekiz bin hani üç yüzden kar alsanız Değil mi? Mesela burada beş kaldıraç bile kullansanız ki az riskli olacaktır. Sizin için yüzde onun üzerinde, yüzde on iki buçuğun üzerinde, hatta yüzde on üçlere yakın bir getiri sunacak. E zaten on kaldıraç kullansanız yüzde yirmi altıya yakın bir getiri elde etmiş olacaksınız. Yani pozisyona girebilirsiniz ama ufak miktarlarla girin, yüksek riskli bir pozisyon çünkü fiyat bir miktar yükselmiş değerli arkadaşlar. Bunun e, bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Peki saatlik tabloya bakılıyorsa burada neler yapılmalı? Saatlik tabloda da şu anda fiyat direnç alanına gelmiş. Bakın tam da bir önceki sefer döndüğü direnç alanı. Şimdi dört saatlikteki görüntü farklıdır. Yine belirtiyorum. Günlükteki görüntü farklıdır. Saatlikteki görüntü veya on beş dakikalık görüntüler hepsi birbirinden farklıdır. Dolayısıyla birinde pozisyonunuz long olurken birinde short olabilir. Yani fiyat dört saatlikte direnç alanını kırmış gibi gözükürken saatlik tabloda çok önemli bir majör direnç alanına gelmiş olabilir. Ve bu görüntülerde işlem yaparken ayrı ayrı değerlendirmek lazım. Tabii ki mesela spot alım yaparken de veya swing yönlü bir pozisyon alırken de genel olarak ortalığı bir kolaçan etmeniz lazım. Ama sadece bu görüntüler üzerinde işleme girerken başka hiçbir görüntüye bakmamanız gerekiyor. Yani mesela saatlik tabloya ben bakıyorum şu anda. Burada evet görüntü fena değil. Momentum bazında yani yukarı yönlü hareket devam edecekmiş gibi gözüküyor. En azından burada short işleme girmeyeceksem de long işleme girmek için ya yirmi sekiz bin otuz beş doların üzerindeki saatlik kapanışı beklerim ya da buradan short işleme girerim. E, saatlik tablo için yapılabilecek bunlar. Short işleme gireceksiniz. T P bölgesinin yaklaşık yirmi yedi bin altı yüz elli yirmi yedi bin yedi yüz bölgesinde olacağını unutmayın. Eğer yirmi sekiz bin otuz beşin üzerindeki saatlik kapanışı bekleyip bu sefer long pozisyona girecekseniz de hemen önünüze yirmi sekiz bin iki yüzde bir direnç alanı çıkacak. Burada e, satım yapmanızı önermem çünkü orada bir para kazanmayacaksınız. Burayı fiyatın aşmasını bekleyip burada pozisyonunuzu arttırmanızı öneririm. Hedefinizde yirmi sekiz bin altı yüze koyabilirsiniz saatlik tabloda baktığınız zaman. Yani ben sizin işlem karakterinizi bilmiyorum. Yani siz piyasalara girip üç beş saat para mı kazanıp çıkmaya çalışıyorsunuz? Yoksa sabırlı bir insan mısınız? Büyük trendlere göre mi hareket ediyorsunuz? Yoksa üç beş gün içerisinde parayı mı kazanıp çıkıyorsunuz? Ben bunu bilmediğim için ben her karaktere uygun piyasalarda neler yapılabileceğinden bahsetmeye çalışıyorum ki siz burada kendinize uygun olanı seçin. Ha bu arada dört saatlikte long pozisyona yüksek riskli bir pozisyon diye bahsetmiştik. O yüzden burada spot alımı vallahi tabii ki yine siz bilirsiniz ama ben şahsen dört saatlikten zaten spot alımı yapmadığım için burada herhangi bir şey söyleyemiyorum. Bununla birlikte şöyle bir spider lines'lara da bir göz ucuyla baktığımda Buraların yine Spider Lines'ta da mesela önemli dirençler olduğunu görüyorum. üç aşağı beş yukarı mesela yaklaşık olarak şu yirmi dokuz bin iki yüz üç yüz alanları Spider Lines alanlarında da önemli direnç alanları değerli arkadaşlar. Bu yüzden e, bu alanlara da göre riayet ederken ki bunun eğitimini yaptığımız için söylüyorum. Çok çok dikkatli olun. Buradaki çizgileri tabii ki alıp satım yaparken kullanabilirsiniz ama e, fiyatlar buralara geldiği zaman hangi işlemi yapmanız gerektiğini zaten biliyorsunuz. Şimdi Amerika piyasalarına geçmeden evvel e, çok yoğun bir istek üzerine Quantfury'deki alımları bu pazar geceye kadar uzattım. Çünkü hala daha girmeye çalışan, yakın çevresine, akrabasına bu gruptan faydalanmak istediğini belirten arkadaşlarımız söz konusu. O yüzden bu grup alımlarını pazar gecesine kadar uzatıyorum. E, bakalım kimler gelecek? Tabii ki hiç gelmeyen de olabilir. Grup alımları tamamen ücretsiz. Yapmanız gereken tek şey tek oyla KriptOğuz davet koduyla Quantfury'ye kayıt olmak ve oraya bakiye yüklemek. Çünkü biz genel olarak tabii ki kripto paralar üzerinde de işlem yapacağız ama işte işlem yapacağımız endeksler bunlar. S and P beş yüz, Dow Jones, Nasdaq, dolar endeksi, işte altın, gümüş, petrol, bunlarda işlem yaptığımız için e, Quantfury'den işlem yapmanız gerekiyor. Yani gruba geldiniz, çok güzel, ücretsiz, iyi. E ben petrol sinyali veriyorum. Siz bakıyorsunuz. Çünkü yapabileceğiniz platform yok. O yüzden Quantfury'ye gelin. Birlikte işlem yapmaya ve para kazanmaya başlayalım. Pazartesi itibariyle başlıyoruz. Grup alımlarını çok büyük bir ısrar sebebiyle uzatmak durumunda kaldığımız için pazara kadar yeni bir sinyal paylaşmadık. Yanlış anlaşılma olmasın. Piyasalar burada. Kaçan giden bir şey yok. Pazartesi başlarız. O yüzden pazar geceye kadar ücretsiz grubumuza gelin, katılın. Peki neden Quantfury kullanmanızı istiyorum? Buyurun izleyelim. Son bir buçuk yıldır Quantfury'yi kullanıyorum. Quantfury beş yıllık geçmişi olan bir broker firması. Sebebine gelince birinci sebebi işlem ücreti ve komisyon olmaması. Bunu ilerleyen dakikalarda avantajlarından göstererek bahsedeceğim. İkinci sebebi sadece kripto paraların olmaması. bin beş yüzden fazla hisse senedi var. Yaklaşık yirmi tane endeks ve emtia vadeli işlemi var. kırk dört tane E T F var ve yirmi beş tane de Forex çifti var. Mobil uygulamalar bulunuyor. Hem Apple cihazlar için hem Android cihazlar için. Hemen gelin panelleri göstererek bu avantajlardan bahsedelim. Bir buçuk yıllık süre zarfında işlem ücreti ve komisyonlardan bin yedi yüz elli dört dolar tasarruf ettirmiş Quantfury bana. Bakın burada zaten siz de görebilirsiniz. Siz de zaten kendi panellerinizde işlem yaptığınızda bunu göreceksiniz. Gerçekten çok büyük bir para. Yani bugün Türkiye şartlarına baktığınız zaman elli bin lira gibi para yapıyor. O yüzden Quantfury'nin bu özelliğini çok seviyorum. Panellere şöyle bakacak olursak bakın işlem kısmında paneller oldukça kullanışlı, oldukça basit. Direkt olarak mesela burada girdiğiniz işlemleri görebiliyorsunuz portfolyo kısmından. Direkt olarak buraya mesela hisse yazdığınızda hisse senetleri karşınıza geliyor. Mesela kripto yazdığınızda direkt olarak karşınıza kripto paralar geliyor. Vadeliler yazdığınız zaman karşınıza vadeliler geliyor. Emtia yazdığınız zaman bakın buraya emtialar, emtialar. İşte E T F yazdığınızda E T F'ler, Forex yazdığınızda Forex'ler.
Direkt olarak web sürümünde karşınıza geliyor. TradingView panelleri var. Hem web sürümünde hem de mobil cihazlarda direkt olarak burada TradingView'dan analiz yapar gibi dilediğiniz kadar gösterge koyarak ve ilgili araçları kullanarak analizinizi yapıp buna göre işleme girebilirsiniz. Hadi gelin şimdi bir de para nasıl yatırılır, işlem hesabı nasıl oluşturulur bunlara bakalım. Para yatırma çekme bildiğiniz gibi klasik yöntem. Burada spot cüzdanı seçiyorsunuz. Daha sonra ilgili birimi seçtikten sonra buradaki listeden direkt burada yükleme yap kısmında cüzdan adresini alıp çekmek istediğiniz borsadaki çekim adresi kısmına yapıştırıp paranızı çektikten sonra paranız direkt olarak buraya geliyor. Para geldikten sonra burada transfer yap sekmesi açılacak. Ben de şu anda bütün para işlem hesabında olduğu için burada bakiye yok, gösteremiyorum. Transfer yap kısmından siz de benim gibi paranızı işlem hesabınıza aldıktan sonra bakın burada geleceksiniz, işlem gücü belirleyeceksiniz. Bu işlem gücü minimum bin dolar olarak belirlenebiliyor. O yüzden en az elli dolar göndermeniz lazım. Çünkü maksimum çarpan yirmi. Ha bu elli doları siz yirmi ile çarpıp bin dolarlık buraya işlem gücü aldıktan sonra bu işlem gücü içerisinde mesela beş yüz dolar kullanabilirsiniz. Ne kadar göndermiştiniz? elli. Ne kadar işlem yapıyorsunuz? beş yüzlük otomatikmen on çarpana düşmüş oluyor. Burada bunu tamamen siz kendiniz belirliyorsunuz. Yani kullanımı oldukça basit. Çekerken de tam tersini yapıyorsunuz. Mesela geliyorsunuz burada para işlem hesabındaysa gelip buradan para birimini seçtikten sonra spot cüzdana transfer ediyorsunuz. Burada miktarı belirleyip ondan sonra da gelip burada yine aynı şekilde para bu sefer spot cüzdana düşüyor. Gelip buradan çekim yap kısmından paranızı çekebiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki davet koduyla veya videonun altında görmüş olduğunuz davet kodu tek oyla KriptOğuz davet koduyla kayıt olduğunuz zaman tek sefere mahsus yapacağınız işlem için üç dolarla iki yüz elli dolar aralığında rastgele bir ödül kazanacaksınız. Bunu çekip kullanabilirsiniz. Bunun yanı sıra sizi ücretsiz işlem yaptığımız Telegram grubuna alacağız. Bunun için de yine aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten ilk etapta ana grubumuza gelin. Orada bize bildirdikten sonra diğer gruba geçişinizi sağlayacağız. Şimdi hadi gelin yayınımıza veya videomuza devam edelim. İyi seyirler. S and P beş yüz aşırı satılmış alana geldiği için bir yükseliş yapmaya çalışıyor ama Money Flow tarafına baktığım zaman düşüş daha yeni başlıyor gibi görüyorum. O yüzden de bu yükselişler bence kısa vadeli sürebilir. Ta ki nereye kadar? Fiyat dört bin üç yüz yirmiyi, hatta bana kalırsa dört bin üç yüz yetmişleri yukarı yönlü geçene kadar bu hareketlerin hepsi kısa süreli birer yükseliş hareketidir ve genel olarak tablolarda trend değişmiştir ve düşüş devam edecektir ki mevcut hedefin de dört bin seviyeleri olduğundan zaten bahsetmiştik. O yüzden burada short pozisyonumuzu kapatmamıza, ki zaten bu short pozisyonu bakın ta on beş Eylül'de almıştık. Yani fiyatlar hareketli ortalamanın altına indiğinde ve o günden bugüne baktığınız zaman da çok ciddi karlılık durumu olmuştu. Yani yüzde dört buçuk gibi bir kar S and P beş yüz gibi bir endekste böyle kısa vadede kolay işler değil. Bu da hayırlı uğurlu olsun hepinize eğer benimle birlikte hareket edip bu işleme girdiyseniz. Dediğim seviyeler geçilmediği müddetçe burada yön bellidir. Ha dört bin üç yüz yirmiyi geçtiği anda biz burada pozisyonumuzu longa çeviririz. Tedbir amaçlı trendlere bir şans vermek adına. Ama tabloların net dönüşü bugün itibariyle dört bin üç yüz yetmişin üzerinde olur. Aksi takdirde gelen bütün hareketler kısa süreli bir yükseliş hareketi olacaktır. Nasdaq tarafında da aynı, yani benzer bir durum yok. Günlük tabloda direnç alanına gelmiş. Burada da on sekiz Eylül'de bir short işleme girmişti ki burada baktığınız zaman Nasdaq tarafında ortalama olarak yüzde iki buçuk üçe yakında ki bu endekslerde bu oranlar ciddi oranlar, baktığınızda bir kazanç elde ettik. Yine bu da aynı şekilde hayırlı uğurlu olsun. Yani Nasdaq tarafında da on dört bin sekiz yüz seksen hatta on dört bin dokuz yüz seksen buralar yukarı yönlü geçilmeli eğer tablolar buradan dönüyorsa. Aksi takdirde burada da money flow tarafında benzer görüntüler var. Yani düşüş daha yeni başlıyor gibi görüyorum ve bu hareketlerin hepsi kısa süreli bir yükseliş hareketiymiş gibi geliyor bana. Ha on dört bin dokuz yüz seksen yukarı yönlü geçilsin. Zaten biz long pozisyonda biz on dört bin sekiz yüz sekseni geçtiği anda yine aynı az önce belirttiğim gibi tedbir amaçlı long pozisyona geçeriz ama ilgili seviyeyi on dört bin dokuz yüz sekseni geçtiği anda evet deriz. Aslında bu düşüş kısa süreli bir düşüşmüş. Burada toparlanma olmuş. En azından buradan tekrar bir on beş bin yedi yüze kadar hareketi bekleriz. Ama şu anda böyle bir durum yok ki. Dow Jones tarafı zaten bu manipülasyonu aslında piyasalarla alakalı genel olarak bize göstermeye çalışmış. Para akışı endeksinde benzer görünümler var. Yani burada da baktığınız zaman zaten otuz üç bin sekiz yüzü geçmeden bizim short pozisyonumuzu ki baktığınız zaman ortalama olarak burada yaklaşık aynı şekilde on sekiz Eylül'den beri açık olan short pozisyonumuzu ki burada ortalama olarak kazanılan rakam yüzde üç buçuk dörde yaklaştı. Bu da gayet güzel bir oran. Sadece burada çok ufak bir parayla ayırdığınız bir işlem bu. Yani e, Amerika piyasalarında herkesin parasının yüzde yüzüyle mi işlem yapıyor? Yani on yedi günde Amerika endeksleri gibi yani çok hareketlerin minik olduğu, minimize olduğu bir tabloda yani bu kadar e, on üç gün, on yedi gün gibi bir süre zarfında bu, böyle bir kazancı elde etmek on üç iş günü, yani toplam on yedi gün ama hafta içi bazında on üç iş gününde bence gayet güzel. Hepinize aynı şekilde bu da hayırlı uğurlu olsun. Yani zaten otuz üç bin sekiz yüzü geçmediği müddetçe bizim pozisyonumuzu short yönüne çevirmemiz yani burada e, olası değil. Ha şu anda tabii ki buradan short işleme girmek e, ne kadar mantıklı? E, bu biraz da bence yani şu anda çok mantıklı bir şey değil. En azından otuz üç bin sekiz yüze fiyatın gerilemesi veya işte otuz üç binin altına tekrar sarkması gerekiyor. Ki burada bu tabloların dönüşü bence otuz dört bin iki yüz otuz dört bin üç yüz alanından sonra başlar. Eğer böyle bir dönüşü görebilirsek evet otuz beş bin iki yüz elliye doğru fiyat devam edebilir diyebiliriz. Hareketli ortalamalar buradan geçiyor. E bunun yanı sıra Russell iki binde baktığımız zaman burada mesela Russell iki bin destekte. Biz burada da short pozisyondayız. Hatta bakın burada altı Eylül'den beri short pozisyondayız ki mevcut görünüm itibariyle bakın yüzde yedi buçuk Russell iki binde short pozisyondan kazanmak ki yaklaşık olarak mesela hangi süre, süre zarfında diye baktığımda yaklaşık bir aylık bir süre zarfında bence gayet güzel.
İyi bir oran bir ayda yüzde yedi buçuk. Bu da hepinize hayırlı olsun. E, burada short pozisyonda tabii ki biz devam edeceğiz. Yani fiyatlar bin yedi yüz doksan birin üzerinde günlük kapatmadığı müddetçe. Ha burada hiç işlemi olmayan arkadaşlarımız long pozisyona girebilir. Çünkü majör destek alanından dönmüş. Burada yapmanız gereken bin yedi yüz on beşin altında tekrar olası bir günlük kapanışta e, tekrar sizin de bizimle beraber short pozisyon içerisine dönmeniz gerekiyor. Aynı görünüm, yani burada her ne kadar da bir pozitif uyumsuzluk olmuş olsa da para akış endeksi çok daha taze, yeni negatife geçmiş. Yani o yüzden buradaki yükselişler ki zaten burada da manipülasyon sinyali yanmış. Yani kısa süreli olacak diye düşünüyorum. Ha, burada ne zaman bu fikrim değişir? Fiyat bin yedi yüz doksan birin üzerine geçer. Zaten direkt böyle bir şey olursa bin sekiz yüz elliye kadar gideriz. bin sekiz yüz ellinin de üzerine geçebilirsek evet deriz ki bin dokuz yüz kırk, hatta belki bin dokuz yüz seksenlere kadar bir yükseliş hareketi tekrar burada Russell iki bin'da başlıyor ve tablo majör destek alanından sekti. O zaman diyebiliriz ama onun haricinde söylenecek bir, bir şey yok. Yani bu baktığım zaman diğer taraftan mesela New York borsası tekrar mesela haftalık bazda negatife geçiyor. Yani bu çok olumsuz bir görünüm. Günlük tabloda daha yeni negatife geçmiş gibi gözüküyor. Hani burada da bir destek alanından dönüş yok. Yani burada bir long pozisyon veya işte short pozisyon da öneremiyorum. Short pozisyon için mesela bekleyeceksiniz. Yani buradaki New York borsası on beş bin dört yüze yaklaşması lazım veya işte on beş binlerin altına tekrar sarkması lazım ki burada bir short pozisyona giresiniz. Ama bunda işlemimiz yoktu. Ha, işlem alsaydık on dokuz Eylül tarihinde de mesela <clears throat> çok özür diliyorum, buna bir short pozisyon alırdık. Ve burada baktığınız zaman da yüzde dört buçukta bundan gelir elde etmiş olurduk. İşte bu ve daha fazla işlemi birlikte yapıp para kazanmamız adına QuantFury'ye katılmanız aslında bu noktada önemli diye düşünüyorum. Yani burada da manipülasyon sinyali onaylanmış. Bence yükselişler geçici olacaktır diye düşünüyorum. Ben buradaki New York borsasının anlık hedefinin bin, özür diliyorum, on dört bin yedi yüz civarları olduğunu düşünüyorum. Zaten bunun altına kapatırsak bence on dört binlere kadar bile New York borsasında gerileme durumları söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra e, tabii ki bir de altına bakacağım Türk lirası paritesinden. Bu da çok soruluyor. Bunu niye incelemiyorsunuz? Dolardan inceliyorsun hocam, biz ne yapalım? Dolarla mı maaş alıyoruz diye tepki gösteren izleyicilerimiz var. Bundan dolayı bundan sonraki süreçte altını Türk lirası bazında inceleyeceğiz. Altın çok önemli bir boyun çizgisinden dönmüş. Yani burası bir ikili tepe boyun çizgisi, zaten siz de görüyorsunuz ve çok önemli bir majör destek alanı. Yani baktığınız zaman Türk lirası bazında altın Temmuz ayından beri bu alanın üzerinde. <clears throat> Bu alan bin altı yüz on lirayla bin beş yüz seksen beş lira arası. Bunun zaten özellikle bin altı yüz on liranın altına inip kapatırsak günü, yani burada bir ikili tepe yapısı onaylanmış olacak ki bunun zaten formasyon hedefi bin beş yüz lirayı gösteriyor ki bu düşüş olursa ben şu bin dört yüz seksen dokuz lirayla bin dört yüz elli dokuz lira arasındaki, hatta belki bin dört yüz otuz liralara kadar devam edebilecek olan <clears throat> çok özür diliyorum, Bu majör destek alanına kadar düşüşün devam edebileceğini düşünüyorum. Yani bana göre altın Türk lirası bazında da çok olumlu gözükmüyor. Para akışı endeksi bakın yirmi üç Kasım iki bin yirmi iki, yani bir yılın ardından neredeyse tekrar negatife dönmüş. Bu e, olumsuz bir görünüm tabii ki ister istemez. Yani en azından burada belki bir bin dört yüz elli lira, liraları tekrar görebiliriz. Bunun yaşanmaması için altının çok acilen bin altı yüz kırk liranın üzerine çıkması gerekiyor. Bu da yetmez. Bana göre bin altı yüz doksan ve bin yedi yüz yirmi liraları da aşıp yükselişine devam etmesi gerekiyor. Aksi takdirde kötü görüntüleri de altın Türk lirası bazında da göreceğimizi düşünüyorum. Şimdi gelelim petrol tarafına. Aslında beni yanılttı. Çünkü ben yani burada petrolün seksen dokuz dolarla yaklaşık seksen yedi nokta üç dolar bölgesinden dönebileceğini düşünüyordum. Hatta buradaki de destek alanının öneminden bahsetmiştim ama petrolde düşüş sertleşti. Yalnız görüntülerde gizli pozitif uyumsuzluk ihtimali var. Yani baktığınız zaman momentum ciddi derecede düşüyor ama fiyat düşmüyor. Fiyat daha yukarıda kalıyor. Bu bir gizli pozitif uyumsuzluktur. Ama bugün itibariyle hareketli ortalamaların tümünü kaybettiği için petrolde belki bir seksen doları tekrar görebiliriz ama ben bu sefer buradaki alandan geri dönme ihtimalini oldukça yüksek görüyorum ki bunu yaptıktan sonraki ilk hedefi de tekrar seksen sekiz buçuk dolarlar bölgeleri olacaktır değerli arkadaşlar. Petroldeki görünüm de bu şekildeydi. Hemen şöyle bir diğer görüntülere bakalım. Henüz daha Total üçte veya Total ikide yani altcoin alabilmem için yeterli sayıda elimde iyi görüntü yok. Hala buradaki görüntüler benim açlığımı tetiklemiyor altcoin alma bazında. Hala da Bitcoin'de güvenli devam ediyorum. Bitcoin dominansı da güçlü gözüküyor. Her ne kadar da burada bir ayı uyumsuzluğu olmaya başlasa da burada ben hala yani özellikle zaten Bitcoin yani dominansı kırk sekiz nokta yedinin üzerindeyken zaten hani herhangi bir altcoin almak gibi bir planı düşünmüyorum ama en azından yüzde ellinin bile altına inmesini görmek iyi olurdu maalesef. Şu anda bunun üzerinde de olan bir görüntü var. Evet, altcoin'lerde yükseliş geliyor ama bence yeterli ölçüde değil. Mesela bugün örneğin Ethereum'u görüyorsunuz. Yani bugün short sinyali geliyor. Mesela az önce AVAX mıydı buradaki görüntü? Evet, mesela AVAX'ta iyi bir hareket gelmiş aslında baktığınız zaman ama o da yani inanılmaz bir bölgeye düşmüş. on doların altına düşmüş ve yani sekiz buçuk dolarlara kadar. Eski izleyiciler hatırlayacaktır. Özür diliyorum arkadaşlar. Bir telefon geldiği için videoyu yarıda kesmek zorunda kaldım. Devam edecek olursak dediğim gibi yani AVAX burada sekiz buçuk dolara kadar zaten gelebileceğini konuşmuştuk. Bunun haricinde de sekiz buçuk dolara geldiği için oradan iyi bir tepki almış ama mesela Ethereum'a baktığımız zaman veya Ethereum'un Bitcoin paritesine baktığımız zaman, gerçi AVAX'ın Bitcoin paritesine bakarsak biraz iyi gözükmesi muhtemel. Evet, iki gün önce zaten yükseleceğinin sinyalini vermiş. Majör destekten ifade ettiğimiz, konuştuğumuz bölgeden dönerek yükselmiş. Ama onun haricinde mesela Solana'ya bugün bakacak olduğunuz zaman bir yatay hareket söz konusu. Birkaç gündür yükseliyormuş ama yatay harekete bağlamış. Mesela onun haricinde mesela Cardano'nun Bitcoin görüntüsüne bakacak olursanız görüntünün kötü olduğunu göreceksiniz. Veya mesela Litecoin'in Bitcoin görüntüsüne bakacak olursanız yine işlerin o kadar da iyi gözükmediğini göreceksiniz. O yüzden altcoin almak hususunda veya mesela benim beğendiğim ürünlerden Galça'nın Bitcoin görüntüsü ortada. Mesela bunun haricinde H F T değil mi? S T G. Bunların şöyle bir Bitcoin görüntülerini kontrol edecek olursak aslında çok da altcoin alma açlığımızı tetikleyen bir görüntünün henüz daha görüntülerde oluşmadığını çok net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yani hepsine bakabilirsiniz burada. Hepsine bakabilirsiniz. Neye bakarsanız bakın çok da iyi gözükmeyecektir. Kaspa Bitcoin sadece biraz güzel geldi. Hala desteğin üzerinde. E, onun haricinde de e, dediğim gibi altcoin almak hususunda acele etmiyorum. Sabırla bekliyorum. Umarım e, mesela Ethereum'un biz burada önümüzdeki günlerde gelip de işte tekrar altı binlerin üzerine çıktığını görürüz. İfade ettiğimiz yere kadar maalesef düşüyor gibi gözüküyor. beş bin yedi yüz ve beş bin altı yüz elliye kadar. Yani ümit ederim Bitcoin de döner ve biz de burada artık alımlarımızı yaparak tekrar e, yukarı yönlü bakmaya başlarız. Ama şimdilik böyle bir görünüm yok. Umarım beğenip faydalanmışsınızdır. Eğer be-, eğer be-, beğenip faydalandıysanız beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz. Ve devamını izlemek için, için de yine kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi alt kısımda bekliyorum. Hoşça kalın. Mutlu akşamlar. Bol kazançlar efendim.